Toplumu daha iyi bir toplum olma, yapmak için hepimiz azıcık azıcık elimizi koyabilecek miyiz? Her şeyi devletten beklemeyin arkadaşlar. Sistemli çalışmak var mı bizde? Yok. Düt gibi başlıyoruz ama Alman gibi bitiremiyoruz. Profesyonel spor izleyenler için bir oyun ama bu işi yapanlar için, benim için dahi bir meslek. Her mesleğin kendine özgü kriterleri var. Bu kriterlere uymak lazım. Adam on sekiz yaşında profesyonel imzalıyor, oldum sanıyor. Oğlum daha olmadın. Olmaya aday bir oyuncu oldun. Olmadın daha. Ama tabii sen kimsin ya? Bir menajer kardeşimiz çıkıyor. Sen diyor vallahi bak diyor nasıl biliyor mu diyor. Hemen seni diyor üç büyüklere atarım ben diyor. Çocuğun tamam. Çocuğu sen ifade mi etmek istiyorsun? Beynine gir yeter. Yeter arkadaşlar, bitti. Çocuğu ondan sonra değiştiremezsin. Değiştiremezsin. üç sıfır maçları, üç sıfırlık galibiyetlerdeki devrede üç sıfır, iki sıfır galip gelen takımların en büyük sorunu nedir? Mental olarak maçı bitiriyorlar. Ondan sonra iki bir olunca bir daha geriye dönemiyorlar. iki iki oluyor, üç iki oluyor. Demek ki bizim önce bu beyinleri, bu beyinleri akla dönüştürmemiz lazım. Bu beyinler bize maalesef çok az kullanılıyor. Evet.